Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu aklınızdaki kişiyle evlenseydiniz nasıl bir evliliğiniz olurdu? Şimdi bu soru için öncelikle Böğürtlen Kışı izleyicime çok teşekkür ediyorum. Hemen iki deste halinde hazırladım. Amonit ile Florit arasında odaklanıp seçin. Amonit sarı deste, Florit mor ve yeşil odaklı deste. <clears throat> Şimdi ben şunu biraz kenara alıyorum, dışarı doğru. Hemen Amonit'i seçenlerle başlıyorum. Bakalım. Amonit'i seçenler, aklınızdaki kişiyle evlenseydiniz nasıl bir evliliğiniz olurdu? Oo. Şimdi Aziz ters, Tılsım sekizlisi ters, değnek onlusu, ölüm kartı. Şimdi burada bir kere sizin üstünüze çok iş düşüyor. Çünkü burada sanki ailelerin de karşı olduğu bir durum var. Ya da çevrelerin uyuşmadığı bir durum. Siz bazı insanların karşısında durarak evlenmeniz gerekirdi. Ve özellikle de karşı taraf bu olgunluğa erişmediği için burada boğa ve akrep enerjisini yoğun veriyor. Siz veya karşı taraf boğa veya akrep enerjisi taşıyor olabilirsiniz. Ve özellikle de karşı taraf, bakın siz değil, karşı taraf bu enerjiye tam kavuşamadığı, tam gelemediği için siz burada isyankar enerjilerde olan tarafsınız daha çok. Sizin üstünüze çok sorumluluk yıkılırdı. Yani evliliğin bütün yükü hatta sizin üstünüze yıkılabilirdi. Ve burada çok hani çok mutlu olunur diyemem. Biraz tartışmalı olurdu haliyle. Çok fazla gerginlik olabilirdi. Bencillikler çok yaşanabilirdi iki kişi arasında. Birbirinizle ilgili yanlış bilgilere sahip olabilirdiniz. Birbirinizin ailesi veya çevresiyle ilgili yanlış anlaşılmalar, yanlış yorumlamalar olabilirdi. Ve birazcık hani bu evliliğin süreceğine inanmama durumu yaşanırdı. Bu da sizin ileride başarısızlık, sürekli ileride başarısız olacağız, boşanacağız nasıl olsa hissiyatı taşımanıza sebep olurmuş. Ve sanki hani bu kişinin en ufak bir açığında da ki bu kişinin bazı hani durumları olacaktı sizin entrika diye adlandıracağınız, iş çevireceğiniz. Çünkü ters tılsım sekizlisi bunu verir. Bu kişi belki de işte mesela size ailemle görüşmüyorum diyecekti ama ailesiyle görüşecekti ya da arkanızdan bazı işler çevirecekti.
Ve bu kişi biraz kolaycı bir insana da benziyor. Bütün evliliğin sorumluluğunu ben burada sizin sırtlanacağınızı görüyorum. Ve aranızda ciddi anlamda siz hayır demeyi bilemeyeceğiniz için duygularınızı bastıracakmışsınız. Özellikle de onun ailesi karşıysa belki de sesinizi çıkaramayacakmışsınız. Bu da eninde sonunda sizi kalp yorgunluğuna götürürmüş. Ya her iki tarafı da kalp yorgunluğuna götürürmüş. Ama çok fazla işi aynı anda yüklenemeyeceğiniz için bu sorumlulukların altında ezilme durumu olurmuş her iki tarafta da. Ve maalesef hani beceriksizlikten ötürü, daha önce deneyim sahibi olmamaktan ötürü bu problemleri çözememek, hatta toplumun ön yargılı düşünceleri, işte belki maddi durumlarınız farklı ya da aileleriniz farklı ya da dini inancınız farklı ya da arkadaş çevreleriniz farklı. Bunlardan dolayı ciddi anlamda fikir değişiklikleri oluşurmuş zamanla. Özellikle de 8 yılı görmeyeceğini söylüyor bu evliliğin. Yani 8 yıldan önce boşanma durumu yaşanabilirmiş. Çünkü iki tarafta çok değişiklikler yaşarmış fikirlerinde. Hatta şöyle söyleyeyim. Siz de bu müdahale edemediğiniz büyük değişimleri kabullenmek durumunda kalırmışsınız eninde sonunda. Evlenseniz bir bahar evliliği olurmuş. Yani böyle Nisan-Mayıs aylarında. Boşanmanız da Kasım aylarını görebilirmiş. Aslında bu kişi sizin için doğru kişi, evet. Fakat işte arkadaş çevresi, yani zaten evlenseniz de sürekli arkadaşlarınızdan destek alacağınızı ya da ailenizden akıl soracağınızı ve onların yönlendirmeleriyle hareket edeceğiniz için çok sağlam temelli bir evlilik olmayacağını söylüyor. Evet, bakın zor zamanlar geçirilirmiş yani bu evlilikte. Challenging times, zor zamanlar demek. Hani zorluklar, badireler atlatmak ve bunda da hep sizin önderlik etmeniz, sizin liderlik etmeniz, sizin yol göstermeniz gerekirmiş. Ve bu durumdan dolayı iki taraf da köşesine çekilip yeniden bu evliliğin geleceğini düşünmek durumunda kalırmış. Evet, zaten burada çok fazla bakın fikir ayrılıkları veriyor. Yani siz ya farklı dünyaların insanlarısınız ya uzak diyarlardan geliyorsunuz ya dini farklılıklar var ya yetiştirilme tarzında farklılıklar var. Maddi durumlar da çok parlak olmazmış. Bundan dolayı da çok kavgalar veya ayrılıklar yaşanabilirmiş. Hani maddi durum ya da maddiyat konularıyla alakalı. Ve eninde sonunda hani bu evliliğin boşanmaya gidebileceğini veriyor.
Mucize. Yani belki de siz çok dua ediyorsunuz. Hani bu evlilik olsun ya da bu ilişki olsun ve evliliğe gitsin diye. Ama burada gerçekten bunun olması mucize. Evet, sizin dualarınız duyuluyor, cevaplanıyor. Buna inanın. Gerçekten bir mucize olacak. Ama şöyle düşünün. Hani nasıl olacağını kesinlikle meleklere, Allah'a bırakın ama siz şöyle düşünün. Sizin için hayırlısı olsun. Hayırlı olan kişi olsun. Evet, bu kişi aslında sizin hayatınıza size bir şeyler öğretmek için girmiş ve bırak da bu tüy kadar hafif olsun diyor. Yani bu kişi anladığım kadarıyla daha çok karmik enerjide bir insan. Size daha çok hani dersler öğretmek, hayatınıza bilgelik, size bilgelik kazandırmak, ruhani anlamda sizi yükseltmesi gereken bir insan. Ve bunun olması için hani illa evlenip ayrılmanız şart değil. Ve aslında hani her insanın dediği gibi ayrılık olmamalı. Yani evlenince. Bir kere evlenilince ayrılınmamalı. Ve burada sanki hani bunun bedeli ağır olabilir. Hani evlenmeye kalkarsanız bu kişiyle bedeli ağır olabilir. O yüzden hani evlenmemek ama böyle yaşadıklarınızdan bu kişiyle ders çıkarmak aslında burada daha anlamlı. Özellikle de geceleri siz bu kişiyle birbirinizi çok düşünüyor veya bu kişiyi çok düşünüyor olabilirsiniz. Hani evlensek nasıl olurdu, evlensek nasıl olurdu? Ama aslında burada bilgece kararlar almak çok önemli. Çünkü burada direkt hani bu kişiyle evlenmek istemek, hayal etmek normal tabii ama bir anda böyle bir karar almak ileride pişman olmanıza sebep olabilir. Bunun yerine akıllıca davranın diyor melekler. Evet, bu kişi sizi seviyor aslında. Siz de onu yani. Ama bağlılıklar olacak. Belki de ileride gerçekten hani nişanlanılma, sözlenme durumları olacak. Ama bunların yapılabilmesi için önce belli bir bilinç seviyesine gelinmesi gerekiyor. Yani belli bir bilgeliğe erişilmesi gerekiyor. Ya iki tarafta çok deneyimsiz, acemi, toy ve biraz daha sanki ilişkiler anlamında deneyim kazanmaları ya da hayat anlamında deneyimler kazanmanız gerekiyor. Özellikle de burada aile, gelenek, görenekler, bunlarla ilgili ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Tekrar bakın 31 Ekim 1 Kasım tarihleri. Bu sizin için önemli bir tarih. Ama bitiş konusunda, bitişler ve yeni başlangıçlar konusunda bu aklınızdaki kişiyle bir kenara not edin. Bu arada bu kişi Akrep Burcu olabilir gerçekten.
Bu evliliğin zaten aile veya toplum çevre tarafından onaylanmayacağını ve bunun sizin üstünüze ciddi anlamda yük oluşturacağını özellikle de zihinsel anlamda veriyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk deste. Bakalım. Geldik ikiye. İkinci deste Florit'i seçenler evlenseniz nasıl olurdu? Oh, kupa üçlüsü, kupa onlusu, hayalci, kupa beşlisi. Niye böyle ya? Herkes mi boşanırdı yani? <laughs> Anlayamadım. Şimdi evlenseniz aslında iyi olurdu. Bakın gerçekten çok güzel bir düğün yaparmışsınız. Çok güzel kutlamalar. Hatta bu kişi sizin doğum günleriniz, özel günlerinizi hiç atlamayacak, sizi böyle kutlamalara, hediyelere, sürprizlere boğacak bir insan olurmuş. Ve aile, çevre tarafından da tasdik edilen, onaylanan ve hatta insanların da sizin birlikteliğinizi kutlayacağı bir evlilik olurmuş. Aileleriniz istermiş, çevreniz, arkadaşlarınız onaylarmış ve duygusal anlamda birbirinizi tam tatmin edebilirmişsiniz. Mutlaka çocuk veriyor, çocuğunuz olurmuş ve çocuklarınızı çok iyi yetiştirebilirmişsiniz. Buradaki partnerler birbirine bir önceki desteden daha güvenen kişiler ve karakterler olabilirlermiş. Fakat işte burada da açık ve dürüst iletişim konusunda sıkıntılar yaşanırmış. Yani özellikle de taraflardan birini burada hiç olgunlaşmamış, daha çocuksu ve hayalci bir karakter olarak veriyor. Burada da yoğun bir su enerjisi var. Balık, akrep, yengeç olabilir aklınızdaki kişi. Sanki böyle bu kişi birazcık fazlaca yani hayatını dertsiz, neşesiz yaşamak istediği için bir süre sonra hani çok fazla sorumluluk almak istemeyeceği için sizin özellikle de başkalarıyla konuştuğunuzda sizi korkutabilirlermiş. Yani evliliğiniz konusunda ya işte senin eşin de bak böyle çok sorumsuz ya da sana hiç yardım etmiyor şu şu bu bu konularda diye. Ve siz birazcık hani ayrılma değil ama belki de pişman olabilirmişsiniz. Çünkü kendinizi yoğun bir şekilde olumsuza odaklayacağınızı ve endişelendireceğinizi görüyorum.
Yani burada bu destede net boşanırlar diyemem bir önceki deste gibi ama en azından ufak bir ayrılık, küslük yaşanabilirmiş ve burada önemli bir karar aşamasına gelinip hani belki de tekrar yola devam edilebilirmiş. Ama ilk zamanlar çok mutlu olunacak bir evlilikken sonradan tamamen kendi olumsuz bakış açıları yüzünden iki tarafında birbirine hayal kırıklığına uğratabilme ihtimali var burada. Ve değer bilememe nedeniyle eğer birbirinizin değerini bilemezseniz burada da ayrılık olabilirmiş sonucu. Ama bu hataların farkına varıp geri dönme ihtimali olan bir deste. Yani bu deste kesinlikle bir önceki gibi boşanır diyemiyorum. Orada net bir bitiş veriyor ama bu deste birbirinin değerinin, kıymetinin farkına varıp ya her evlilikte olan gibi hani daha fazla kayıp vermemek amacıyla ikisi de birbirini değerlendirmeye alıp tekrar da görüşmek, hatta evliliği sürdürmek isteyebilirler. Bu desteğe olumsuz demeyelim. Hatta bir kart çekelim. Yani hani eski düşünce yapılarınızdan vazgeçebilirseniz birbirinizi çok seviyorsunuz. Çünkü burada gerçekten gerçek aşk veriyor bakın. Yani bu kişi sizin hayatınızın aşkı ama işte kendinizi özgürleştirmek de isteyeceksiniz. Ya zaman zaman burada iki tarafında özgürlüğe ve kendi alanına ihtiyacı olurmuş ve birazcık birbirlerinden kopmak isterlermiş. Bireyselliklerini, özgürlüklerini ararlarmış, özlerlermiş. Hani kendi hayat amaçlarını daha bulmamış bireyler olarak veriyor bu desteği seçenlere de. Bir önceki deste aileden, çevreden etkilenen bireyler. Bu destede de daha kendi yollarını çizmemiş, kendi kariyerlerini, belki işte iş hayatlarını ya da kendi hayat amaçlarını bulmamış insanlar olarak verdikleri için hani sizleri ve aklınızdaki kişileri biraz diyor kendilerini özgürleştirmek isteyebilirlerdi zaman zaman bu evlilik durumunda. Ama aslında bakın ne kadar aşk, aşkı paylaşmak, yani aslında sevginin çok büyük olduğu ve bu sevginin yeşerdiği bir evlilik olurmuş. Ama işte eril dişil dengesi, yani zaman zaman kadın ve erkeğin eşit olması ya da içimizdeki eril dişilin dengelenmesi konularında sizin evliliğinizde sıkıntılar yaşanabilir. Yani işte sen kadınsın şunu yapamazsın veya sen erkeksin niye böyle yaptın, işte ben erkeğim diye gibi tartışmalar çıkabilirmiş. Ve özellikle de bireylerin içsel eril dişil dengeleri de hani belki dişil çok agresif, daha eril enerjide ya da işte eril çok pasif, daha dişillik taşıyor ve bir şeyleri yapmıyor, yapması gereken şeyleri. Hani bu gibi konularda problemler yaşanması ve bu yüzden belki de bir süre sonra evlilikle ilgili pişman olma durumunuz olabilirmiş.
Evet, burada yani sizin aslında özellikle bu evlilikten yana çok fayda sağlayacağınızı ve maddi manevi daha fazla refaha kavuşup daha böyle bir saltanat <laughs> yaşayacağınızı görüyorum. Ama dediğim gibi bakın burada da hani sonunda bir boşanma gerçekleşebilir de gerçekleşmeyebilir de. Burada tamamen size kalmış gibi veriyor bu kararı. Ama sanki böyle yaşça büyük birisi sizi karşısına alıp hatta böyle konuşmak isteyecek. Yani akıl öğretecek. Bakın işte böyle güzel bir evlilikten hani böyle bir kopuş olmamalı şeklinde akıl verebilir birisi size. Ha, yapabilir, uyarabilir sizi. Evet. Aslında sizin karşılaşmanız büyülü, yani sihirli bir birliktelik. Ve siz bir dilek tutmuşsunuz, dilemişsiniz yani bu kişiyle evlenmeyi ve bu aslında gerçek olacak bu dileğiniz. Ay çok güzel verdi inşallah. Ama işte dediğim gibi yani burada gerçekten iki tarafın da önce kendini keşfetmesi, bir derine dalması gerekiyor. Yani kendi hayat yolunu, kendi inanç kalıplarını değiştirmesi, kendi yolunu bulması, biraz bireyselleşmek, içe yönelmek, zaman zaman yalnız kalmak, zaman zaman kendine odaklanmak. Hatta bazı zamanlarda belki de iki taraf da odadan çıkmak istemeyecek, çok düşünecek. Kendini koruma zırhının içine alacak ve derin düşüncelere dalmak aslında ya da bazı şeyleri ertelemek kendi bireyselliğiniz için kötü değildir aslında. Hani burada bunu başarabilirseniz tam anlamıyla bir bağlılık olacak ve bir evliliği sonsuza kadar sürdürebileceksiniz. Yani önce kendi yolunuzu bulmalısınız. Kendi düşünce kalıplarınızdan, kendi içinizdeki zehirli, olumsuz düşüncelerden arınmalısınız. Derine dalmalısınız. Hani ancak o şekilde bu evlilik sonsuza dek sürebilir. Ama dediğim gibi bu evlilikte arkadaşlık bağı da çok güçlü ve romantizm de çok fazla. Bakın bu insan sizi bol bol yemeklere götürecek, davetlere, etkinliklere, sizi bir yerlere davet edecek. Arkadaşlığınız çok güçlü, sohbetiniz, iletişiminiz ve evliliğin üzerinde, ilişkinin üzerinde çalışmak isteyecek, sürdürmek isteyeceksiniz. Dediğim gibi bu evlilik size sanki böyle bir ünvan da kazandıracak. Yani önemli birinin, bu aklınızdaki kişi önemli birisi olabilir ya da önemli bir aileye, asil bir aileye mensup olabilir. Ama burada sebepsiz bir endişeniz de var sizin. Yani aslında çok güzel gidecek bir evliliği kendi hüsnü kuruntularınız yüzünden bozmamaya da çok dikkat etmelisiniz. Burada gerçekten bu durum gerçekleşirse, bu kişiyle evlenirseniz.
Yani normalde aslında çok mutluluk, hatta böyle güzel haberler, güzel, belki de bu kişi size sürekli bir şeyler de yazacak. Hani aşk mesajları ya da güzel mektuplar, şiirler. Sürekli aranızda iletişim olacak. Yani milleti kıskandıracak bir evlilik olur aslında. Ama işte sizin burada böyle sürekli bir endişeniz hep hani bu kadar mutluluk olmaz, işte kesin bir şey olacak ya da böyle bir şey olamaz, kesin bir şey olur şimdi enerjisi çalıştırmanız bu evliliğin sonunu bile getirebilir. Dikkat etmek gerekiyor eğer olursa. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.